Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Tolgahan ve yanımda Tayyib ve Onur. Buradayız.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Gördüğünüz gibi Euro Truck Simulator multiplayer oynuyoruz. Konvoy yapacağız. Minik bir konvoy. Köln'e gidiyoruz. Hadi başla Onur. Şöyle şeye geçelim biz de. Farları açalım. Biraz yavaş gidin. Benim ağırlık çok fazla olduğu için araba çekmiyor. Bir de benim Volvo vardı biliyorsunuz. Ona ne oldu derseniz ona çarptılar. Perte çıktı araba. yüzde yüz hasar aldı. Ben de sattım.
<laughs>
Bunu aldım yeni man. Biraz para biriksin. Gözüme bir Renault takıldı, onu alacağım. Bir de level on olmam lazım tabi. Oo. Sen ne taşıyorsun Onur?
Peynir.
<laughs> Lan ne yapıyorsun?
on sekiz ton
Tayyip.
Oğlum
peynir.
Ne yapıyorsun?
çok kötü oldu ya.
Niye durdun?
Yanlışlıkla sinyal vereceğim diye E'ye bastım.
Oğlum <laughs> çarpıyordum
Tam karıştı.
<laughs> Motorumu kapattın.
sana yalnız. Ya
İstop yaptı <laughs> ama araba.
dibinden döndüm ya. Herif değil de korna basıyor bana.
Arkamızdaki hanginiz?
Ben de odun taşıyorum.
Ha, kaç ton?
Kaç ton? on yedi ton. Ama baya büyük iki tane şey var. İki konteyner taşıyorum dorsede.
Oğlum on sekiz ton. on sekiz tonun hepsi peynir mi olur ya?
<laughs>
Süt ürünleri dersin anlarım da peynir on sekiz ton ne ya?
Tayyib çok geride kaldı.
Ben yetişirim ya. sekiz ton taşıyor.
Köprü manzarasına bakalım biraz daha.
Ah, çok güzel manzara ya. <laughs> Geçen kesiyordum. Yola bakmayı unutmuşum.
<laughs>
<laughs> Bir de içten kesiyorum ha. Şey, ikide kes, kesiyorum şu anda.
Ha, içeride mi var?
İçten kes. İçeriden kesince yo- yolu göremiyorsun.
Ya en en sola bakınca kafayı dışarı çıkartıyor ya.
Ha,
Çok güzel.
Recep İvedik.
biri kenara çekmiş. Dikkat et.
Dörtlüyü açaydı bari. Selektör yapalım.
Ha.
Havalı kornam var benim.
Senin şey benim en arkadan <laughs> yansıyor.
Ney?
Ha, ışıklar.
Işık mı? He.
Ha.
Tepe ışığı var bir de şöyle.
İşte ay, biz de Almanyalara gelmişik.
Oo Tolga burada trafik sıkışıyor ha. Şey yani.
Ciddi misin?
Yani sıkışmıyor da bol bol adam var.
Onur yavaşla ya.
Söyleyeyim. Kenarda iki,
Yavaşla oğlum abi, bu arabanın da perte çıkmasını istemiyorum.
altı kişi var önümde şu an.
Yuh, yavaşla da bir konvoyu bozmayalım. En sağdan gidelim ya. Sinyal verek.
Dur ya ileride zaten sola dön.
En sağ sıkıntı, millet hep orada bekliyor ya.
Oo, doluymuş orası. Neyse, sağ şerit boş aslında. Güvenlik şeridine çekmiştir. Önümde motoru kapatma da yine.
Neredesin sen?
Yetiştiniz mi?
Geldin mi benim arkama?
Ben senin arkandayım. Tayyip.
Evet.
Ya Euro Truck Simulator birde mi vardı ya? Şu sa- üst kısımda fotoğraflar falan vardı.
O modla geliyor galiba buna da.
Karı resmi falan.
Kadın lan, kadın fotoğrafı falan.
Ha tamam hadi yetiştiniz.
Onur sinyal verir misin şerit değiştireceğin zaman?
Yak lan. <laughs> Şaka şaka. Veriyoruz.
Baba geçiyorum ha.
Ama
Ha sen, sen geç.
Ne? Sen Onur yüzünden mi çok feci fren yaptın demin?
Evet.
yok.
Giriyordum ben orada çünkü <laughs> yine sana. Nereye dönüyoruz buradan? Aa, aa, oh.
Sola.
Dibinde kaldım vallahi yine, kaç kere oldu bu ya. Sağ boş mu ya?
Kafayı güzel temiz. Sağdan soldan temiz. Sağ sol bakın.
Baktım baktım. Buradan hızlı gelmezler zaten o adam olsa bile.
Aga boşta ben bir sollayayım seni ya. İnformasyon versene. Böyle kafayı uzatıp bir sokayım geri. Bir sollama yap.
Vallahi önüne kırarım sollamaya çalışırsam. Onur çok hızlı gidiyorsun.
Tamam tamam yavaş.
Senin makine iyi galiba ha. Tek seferlik iş aldın ya.
Makine. Ha, makineyi ona göre veriyorlar ya tek seferlikte.
Tek seferlikleri de güzel oluyor genelde.
Benim en dandiği var.
Arkamdakiler sizsiniz değil mi?
Lan lan lan. Heh, iyi bari.
Ne oluyor lan?
Durdum.
Ha, dur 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 kırmızı kırmızı.
<laughs> Dibinde var ya, çok az kalmıştı. Korna değecek ha. <laughs> Kimin kornası? <laughs>
<laughs> Benim ama garip bir kornası var ya. Araba kornası anasını satayım. Sizin burada yolumuz ayrılıyor galiba gençler. Ne tarafa gidiyorsun?
Sağa mı dönüyorsun?
Ben sola dönüyorum.
Ben düz gidiyorum.
Düz mü gidiyorsun?
Ha, hadi görüşürüz.
Hadi rastgele. Zaten Köln biz geldik.
Benim de az bir şey var.
Geldik. Şimdi işin sıkıntılı kısmı <laughs> başlayacak birazdan.
Heh.
Benim için en sıkıntılı kısmı.
Ben alıştım park etmeye ya.
Ya hadi parka bugün alıştım da şey çok kötü ya o hatası.
Onu düzeltirsin ya bir şekilde.
Köln keşfedildi.
Köln'de tamirci varmış. Sen yeni mi keşfettin burayı?
Ha,
Burada galeri de vardı yanlış hatırlamıyorsam.
kırmızı
Galeriyi açmanı öneririm.
soru işareti olan mı?
Ha, soru işareti oluyor.
Aha şu sağımdaki bina da.
Bu keşfedemedim. Hı. Yanından geçiyorum hala.
Auto World diyor. Orası şey galiba, iş bulma kurumu.
Yok. Burası iş iş kurumuymuş. Burada neredeyse
Sen nereye bırakacaksın? Herhalde odunla peyniri aynı yere bırakmıyoruzdur.
ileriye, en ileriye şehrin. Anam!
<laughs> Ne yapıyorsun?
Dur. <laughs> Arkamdasın, gördün değil mi?
<laughs> Evet, el frenini mi çektin? Ne yaptın orada?
Baktım kaldırma <laughs> çekiyor. Ha, diğer tarafa kırdım.
Düz mü gidiyorsun, sağa mı dönüyorsun?
Sağa dönüyorum, sonra sola dönüyorum. Şu karşıdaki binaya bırakacağım da.
Oğlum ya odunla peyniri aynı yere bırakıyoruz ya.
Ya onu umursamıyor ya.
Garip olmuş. Ne bileyim, umursuyor lan aslında. Mesela petrol falan taşıyacaksın da değişik yerlere giriyorsun.
Aha.
Her yerden vermiyor.
Asfalt taşımanızı öneririm. Yerin altına sokuyor herif.
He. Ona ben girdim bugün oraya. Baya üç kere yuvarlak çizdim aşağı inerek.
Oğlum yirmi beş ton falan veriyor, çıkması sıkıntı ya. on kilometre hızla çıkıyorsun.
Hayda.
Ne oldu?
Dur dur dur. Biri de çıkmaya çalışıyor. Biri burada bırakmış araba.
Oo, çok kalabalık. Hoca geç hadi, geç geç.
Ya abi niye geli...
Sıkışmayalım şunlarla.
Multiplayer'daki oyuncular beni kabız etti ya.
Ya G T A gibi oynuyorlar bazıları. Bazıları güzel oynuyor da.
Bazıları çok iyi aradan sıvışıyor abi ya. Aha siktir, yüzde üç hasar. <laughs> Köşeye şey koymuş ya.
Nereden aldın hasarı?
Ha? Şey ya, adamdan değil. e- engel koymuşlar.
Ona mı çarptın la orada?
Şu sağımdaki ne?
He.
Bir döndüm baktım burada.
Oo, burada kalabalık ha.
Aa, burası da kalabalık da bırakması güzel. Şöyle yandan giriyorsun paralelden. <laughs> Yerim toslamamı.
Burada çarpışmıyoruz herhalde ya, değil mi?
Aha. Ya işte şeyler, cihazlar çarpışıyor. Ay, çekiciler çarpışıyor da.
Neyse ben buradan ayarlayacağım şimdi.
Dur, sola kırmak için sola bas.
Abi şey, çizgileri göremiyorum ki ben. Şu an çizgileri göremiyorum. Çarptım birine.
Olabiliyor ya, dönsene.
Gerçi hasar almadı ama. Heh. Tamam, soktum ben gibi. Buradan yardırırım girer.
Aynen. Hadi. Tamam. Ben verdim. Oh. Seviye dokuzdayız bakalım. Evet, bu bölümümüzün burada sonuna gelelim bence. Zaten yapacak bir şey kalmadı. Bir dahaki e, yolumuz olursa uzun yol yapacağız. Güzel bir muhabbet. Hadi görüşürüz. Esen kalın.